Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Cenâb-ı Hakk'a malum ve maruf ünvanıyla bakacak olursan meçhul ve menkûr olur. Çünkü bu malumiyet örfi bir ülfet, taklidi bir semadır. Hakikati ilam edecek bir ifadede değildir. Mahaza, o ünvan ile fehme gelen mana, sıfat-ı mutlakayı beraberce alıp zihne ilka edemez. Ancak zat-ı akdesi mülahaza için bir nevi ünvandır. Ama Cenab-ı Hakk'a mevcud-u meçhul ünvanı ile bakılırsa, marufiyet şuaları bir derece tebarüz eder ve kainatta tecelli eden sıfat-ı mutlaka-i muhite ile bu mevsufun o ünvandan tulu etmesi ağır gelmez.
Cenâb-ı Hakk'a malum ve maruf unvanıyla bakacak olursan meçhul ve menkûr olur cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatları sonsuzdur yiğidim. Bizim aklımız sınırlıdır. Bu akılla Allah'ın varlığı bilinir ama mahiyeti, yani zatının mahiyeti bilinmez. Malum ünvanıyla bakılırsa, yani ben biliyorum derse bir insan, o bilmemiş olur, meçhul olur. Biliyorum zanneder ama bilmez, menkür olur da o demek yani. İnsan ilahi sıfatların ancak varlıklarını bilebilir ama mahiyetlerini bilemez. Allah ancak mevcut meçhul olarak bilinebilir. Yani onun varlığında asla şüphe yoktur. Fakat onun hem zatının hem de sıfatlarının mahiyetini akıl idrak edemez. Allah'a böylece iman eden bir insan onu tanıma yoluna girmiş demektir. Artık o kişide marufiyet şuaları, yani Allah'ı tanımanın ışıkları bir derece kendini gösterir. Akıl mahluk olduğu gibi onun bilgi sahasına giren her şeyde mahluktur. Öyleyse sınırlı olan akıl, sonsuz ve mutlak olanı anlayamayacağını idrak ettiği anda Allah'ı bilme yolunda önemli bir adım atmış olacaktır. Bu gerçeği anlamamız için en güzel örnek kendi ruhumuzdur. İnsan ruhu mahiyetiyle bilinmez, ancak faaliyetleriyle anlaşılır.
Ruhu böylece tanıyan bir insan onu tanımaya başlamış demektir. O beden ülkesini sevk ve idare eden ilahi bir kanundur. Yeri görüp de yer çekimini göremediğimiz gibi bedeni görürüz fakat ruhu seyredemeyiz. Ruh ne hanesi olan bedene benzer ne de o haneyi kuşatan kainata. Ruh bedende misafir olan apayrı bir mahiyettir. Ruh hakkında insana çok az bilgi verilmiştir. İnsan bu bilgiyle ruhunu bilinmez olarak bilir, anlaşılmaz olarak anlar, ruhunu mahiyeti meçhul bir varlık olarak bilen insan gerçeği bulmuştur.
Allah'ı doğru olarak bilmek nasıl olur Gül dede?
Hay maşallah yiğidime. Allah'a olan marifet ve bilmek iki türlüdür yiğidim. Birisi Allah'ın isim ve sıfatlarının kainat ve mevcudat üstündeki tecellilerini okuyarak marifet kazanmaktır. İslam bu tarz marifeti emrediyor. Marifet tanımak demektir. İnsan bu marifet yönünde ne kadar derinleşip terakki ederse o kadar iyidir. Bu tarz marifetin de insanlar arasında derece ve makamı nihayetsizdir. İlmel yakın var, aynel yakın var, hakkal yakın gibi çok derece ve mertebeleri vardır. İnsan Allah'ın her bir isminin tecellisini kainat aynasında okursa marifeti de o oranda ziyadeleşir. Her bir isim ve sıfat Allah'ı farklı açıdan insana tanıtır. Bu yüzden bütün isimlerin penceresiyle Allah'a marifeti kazanamayan birisinin marifeti nakıs ve eksiktir yiğitlerim. İkincisi, Allah hakkında tek doğru bilgi kendi kelamından ve elçileri olan peygamberlerden alınabilir. Bu hak bilgiye ve doğru inanca göre akıl Allah'ın varlığını bilebilir, birliğine ulaşabilir. Ama zatının mahiyetini bilemez. Onun sonsuz olan sıfatları da bu sınırlı akla sığmazlar. Bu hakikatin anlaşılmasında bize en büyük yardımcı kendi ruhumuzdur. İnsan ruh hakkında ne söylerse, büyük dese, küçük dese, mavi dese, yeşil dese hep hata eder. Ruh vardır ama mahiyeti bilinmez dediğinde ruh konusunda sağlam ve doğru bilginin kapısını çalmış olur.
Bir insan da Allah'a varlığı şüphesiz ama mahiyeti bilinmez olarak inandığında marufiyet şuaları, yani Allah'ı hak bir inançla tanımanın ışıkları, nurları aklında ve kalbinde bir derece parlar, onun iç alemini ve inanç dünyasını aydınlatır. Cüz'i ve kayıtlı duygular ile sonsuz ve sınırsız bir varlığı idrak edip anlamak mümkün değildir. Bu yüzden insanın aklında ve muhakemesinde Allah'ın zat-ı akdesi hakkında ne varsa Allah o değildir hükmü önemli bir hükümdür. İnsan zihni kayıtlı ve mukayyettir.
Bu malumiyet örf bir ülfet, taklidi bir semadır cümlesini açar mısın Gül Dede?
Hay hay yiğidim maşallah. İşittiği, gördüğü şeylere benzeterek haşa Cenab-ı Hakk'ı çevresindekilerle tahayyül ediyor. Örfü bir ülfet budur. Cenab-ı Hak var diyor, oradan başlayalım. Var. Varı nasıl biliyoruz biz? Kendi varlığı var. Onu biliyor insan. Evet, güneşin varlığını biliyor. Dünyanın varlığını biliyor. Dağı taşı biliyor. Efendim bunlarla kıyas ediyor. Cenab-ı Hakk'ın varlığı bunlarla kıyas edilemeyecek bir varlıktır. Bunlar hep mümkün varlık. Cenab-ı Hakk'ın varlığı vacip varlık. Bunlarla o varlık bilinmez. Birlik dediğimiz zaman yine onu anlıyoruz. Allah'ın birliği de bizim birliğimize benzemiyor. Cenab-ı Hakk'ın birliği adet olarak değildir. Adet olarak bir değildir Cenab-ı Hak. Adetten münezzeh olarak birdir. Nasıl birdir? Yani eşi, dengi, benzeri, şeriki, nazeri, naziri, zıttı, niddi olmayan tek vacip varlıktır Allah Celle Celaluhu. Bir bu demektir. Sayı olarak bir demek değildir. Onun için bildiğimiz birlerle Allah'ın birliği bilinmez. Varlığıyla da varlığı bilinmez. Görmesiyle de Allah'ın görmesi bilinmez. İşitmesiyle de Allah'ın işitmesi bilinmez. Hiç benzemez çünkü.
Cenâb-ı Hakk'a mevcut-u meçhul ünvanıyla bakılırsa cümlesini açar mısın Gül Dede?
Hay hay yiğidim. İslam dini Allah'ın zatını mevcudu meçhul olarak ilan ediyor. Allah mevcuttur, yani varlığı ve birliği kat'idir. Fakat zatı ve mahiyeti itibariyle meçhuldür. Yani zatı ve mahiyeti insanlar tarafından bilinmesi imkansızdır yiğidim. İşte böyle bir tasavvur neticesinde marifet pırıltıları açığa çıkar. Yoksa zihnimizde tasavvur ettiğimiz bir ilah ile marifet pırıltıları değil, şirk karanlıkları başımıza üşüşür. Kadim ve baki olan Allah'ı nasıl bileceğiz? Bilmemekle. Mevcudu meçhul, mahiyeti bilinmez tek vacip varlık.
Böyle bildin mi tanımaya başlarsın diyor Allah'ı. Ne güzel, mev- mevcut fakat meçhul. Varlığı mevcut ama mahiyeti bilinmez. İman varlığına, birliğine inanmaktır. Marifet tanımak demektir. O zaman Allah'ı tanımaya başlamış oluyor. İnsanın sınırlı olan aklı sonsuz hakikatleri ihate edemez. Her yönüyle tam olarak bilemez. Bu hakikatlerin başında Allah'ın kutsi mahiyeti ve sonsuz sıfatları gelir. Gözün her gördüğü mahluk olduğu gibi aklın da her anladığı mahluktur. İnsanın bilgileri ya düşünme yoluyla kendi aklının meyveleridir yahut çevresinin gördüğü ve işittiği seslere dayanır. Allah'ın zatı tefekkür edilemez kesin. Başkalarından duyulan ve örfe dayanan yanlış bilgilerde insana hak bir inanç kazandırmaz. Allah hakkında tek doğru bilgi kendi kelamından ve elçileri olan peygamberlerden alınabilir. Bu hak bilgiye ve doğru inanca göre akıl Allah'ın varlığını bilebilir, birliğine ulaşabilir ama zatının mahiyetini bilemez. Onun sonsuz olan sıfatları da sınırlı akla sığmazlar. Evet, gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.